Arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz kanalıma tekrar. Arkadaşlar kendi aracımın içindeyim şu anda. Ben bu aracın daha önce size sorunlarıyla alakalı bir video çekmiştim. Şimdi tekrar onun videosunu çekiyorum çünkü araç yaklaşık 3 haftadır servisteydi. Ne yaşadık, ne sonuç aldık, onunla alakalı bir video çekiyorum şu anda size. Şimdi öncelikle size şu yaşadığım sıkıntıyla alakalı sesleri bir dinleteyim. Ondan sonra videomuza devam edelim. Stop start çalıştırırken bile çıkan sesi görüyorsunuz. Stop etmişti. Tekrar debriyaja bastım, çalıştırdım. Arkadaşlar ben aracı servise götürdüm. Öncelikle şunu üstüne basa basa ifade edeyim. Peugeot Baycar sonuna kadar verdikleri emek için başta Tuğba Hanım, İsmail Usta ve içeride çalışan, emeği geçen her ustaya, her arkadaşa çok teşekkür ediyorum. Muazzam ilgilendiler, ilgi gösterdiler. Ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Çok teşekkür ediyorum. Bir başka servise daha gittim, yetkili servis. Yanlarından geçemezler. Benim nazarımda. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar ben aracı götürdüm. Ustalarımız incelediler, baktılar. Dediler ki bu problem volanttan değil. Tamam. Şanzıman problemi. Evet. Biz de zaten ben de onu söylüyordum. Yani şanzıman sıkıntısı var bunda. Araç servise alındı. Bana ikame araç verildi. O zaman zarfında Fransa'dan parçaların gelmesini bekledik. Parçalar geldi, değişti, yapıldı. Tekrar teste çıktık. Baktık birkaç aksaklık vardı. Tekrar bıraktım. Bugün aracı teslim aldım. Aracı teslim aldım fakat çok üzülerek söylüyorum ki sıkıntılar bitmemiş. Sonuç alınamamış. Elimde bir liste var. Değişen, garantiden değişen parçalarla alakalı. Turbosuna kadar gereken ne varsa yapılmış arkadaşlar. Değişmiş. Ama o izlediğiniz sıkıntıların hiçbiri geçmemiş. Çok üzüldüm yani. Çok üzüldüm. Bu bahsettiğim sıkıntılar 1.5 6 ileri Peugeot 301 için geçerli arkadaşlar. Benim bir önceki videomda 1.6 motora sahip 301'i olan arkadaşlar yorumlar yazdılar. Onların arabalarında zaten bu tarz sıkıntılar yok. 1.6'larda bu tarz problemler yok. Bu tamamen bu 1.5 ile alakalı bir problem. Benim aracımla alakalı bir problem. Bilginiz olsun. Şimdi şunu söyleyeyim. Ben aracımı çok severek binen bir insandım. Ve ben zaten titiz bir insanım. Aracımı çok titiz kullanırım. Kulağım iyidir. İyi dinlerim arabayı. Size de tavsiyem şu arkadaşlar. Lütfen eğer bu araca sahipseniz, bu motor araca sahipseniz arabanızı lütfen dinleyin. İlk aldığınızdaki haliyle şimdiki halini muhakkak bir dinleyin. Ben 2000 kilometreye yakın klima kompresörünü değiştirdim. Yani illaki ya 40 binde 30 binde çıkacak diye bir durum söz konusu değil. 10 binde de olabilir, 5 binde de olabilir. Ha şu da var. Her araçta olacak diye de bir durum söz konusu da değil. Onun için lütfen aracınızı iyi dinleyin, iyi takip edin. Artık araba almak çok kolay değil. Şartlar çok zorlaştı. Yani ikinci elin durumu belli, sıfırın durumu belli. Mesela şu anda bu benim içeriden servisteyken, aracı beklerken satıştaki arkadaşlarla görüştüğümde 2021 dahil bu arabanın sıfırı gelmeyecek arkadaşlar. Bana verilen bilgi o. Getirmeyeceklermiş. Makyaj mı görecek dedim. Kasa mı değişiyor? Yok, hayır, getirilmeyecek dediler yani. Ve şu anda bu aracın liste fiyatı 169.900 lira.
169.900. Eğer araç gelseydi olacağı fiyatı siz düşünün. Onun için elinizde bir cevher var. Şu anda altın. Altınınızın kıymetini bilin, dikkat edin. Velhasılı kelam biz problemlerimizi çözemedik. Bundan önce başka bir yetkili bir servise götürdüğümde aldığım, oradaki bir arkadaştan aldığım cevap muazzam ayarımı kaçırmıştı. Ben dedim ki ya volant değişti. Volanttan sonra bu sıkıntılar arttı. Tabii volant olarak biliyoruz. Çünkü bana onlar volantta problem olduğunu söylemişlerdi o zaman ben gittiğimde. Biz de tamam kardeşim değiştirin madem volant problemi değiştirin. Değiştirdiler. Tekrar şikayette gittiğimde bu normal dedi. Dedim ya nasıl olur volantı değiştirdiniz. Bu iş volanttan sonra oldu dedim. İsterseniz dedi bu eski volantı geri takalım dedi. Gayet böyle rahat. Arabanın parasını kendi vermiş. Hani ya bir şey diyeceğim de olmuyor. Yani böyle bir cevapla size dönüş yapıyor. Daha artılar var da söylemiyorum. Onun için Baykar'a çok teşekkür ediyorum. İlgilerinden, alakalarından ötürü. Evet arkadaşlar, problemlerim devam ediyor. Düzelen bir şey yok. Sıkıntılar aynen devam. Ve bu şekilde de tahminim binmeye devam edeceğiz. Ama ben arabamdan çok soğudum. Severek biniyordum. Çok soğudum. Şimdi daha önce de bahsetmiştim. Benim bir arkadaşım var. Kardeşim hatta. Bu aracın aynısını bizden, yani benden 2 ay önce aldı. O da 2019, bu da 2019. 2 ay önce aldı ve onun arabasında da bu şikayetler vardı. Ve onun arabasındaki şikayetler hiçbir şey değişmeden başladı bakın. Ne volant değişti, ne benim gibi klima kompresörü değişti, ne bir şey. Hiçbir şey. O da dedi ki ya bir gün bana abi dedi ya bende bu sıkıntılar yok dedi. Ya dedim şu arabayı getir de bir deneyelim, bir görelim bakalım gerçekten. Yoksa o zaman harbiden benim arabamda ciddi yani sıkıntı bu. Ya da ben yanlış biliyorum. Geldi. Arkadaşlar buna inanın, samimiyetle söylüyorum. Arabasındaki sıkıntı benimkinden daha fazlaydı. Ve farkında değil. Ben gösterdikten sonra farkına vardı ve aracı sattı, biliyor musunuz? Bu iş abi çözülmez, bunu yapamazlar dedi ve haklı çıktı. Çözülmedi yani. Şu anda başka bir markanın aracını aldı ve çok memnun, çok mutlu. Abi dedi geçen konuştum. Abi dedi geçen gün dedi çok dedi bir küçük bir sıkıntı yaşadım. Hemen tık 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 abi değiştirdiler dedi. Hiç dedi şey yok. Hemen ve sıkıntının ne olduğunu da söylediler dedi. Çözüldü yani dedi. Şu anda yaşamıyorum. Müthiş.
Böyle kaldık arkadaşlar. Şimdi işte ne yapacağız bilmiyoruz yani. Sizden de önerilerinizi, fikirlerinizi bekliyorum. Tekrar yazın. Ama 1.5 için konuşuyorum arkadaşlar. Bakın 1.6 için değil. Bilginiz olsun. Ya da buna yakın sıkıntılar belki 1.6'da da olmuş olabilir. Şimdi bilmiyorum ben. Bunun üzerinden konuştuğum için. Çünkü bana 1.6 motora sahip arkadaşlar dediğim gibi çok yazdı. Ama onlar hep dediler ki böyle problem yok, böyle problem yok. Evet yok. Ama belki yaşamıştır, farkında değildir. Bu attığım ses kaydını lütfen dinleyin. İyice bir dinleyin. Ondan sonra arabanızı da bir dinleyin. Bakın şöyle oluyor sıkıntı. Araç yürüyorsunuz. İkinci, üçüncü viteste 2000 devire geldiğinde ıslık çalmaya başlıyor. 2000 ve 2500 devir arası araç ıslık çalmaya başlıyor. Ve yolda yürüyorsunuz. 4'e attınız. Devam ediyor tabii ki. 4, 5. Ayağınızı gazdan çektiniz. Kompresörde gidiyor araba. Ötmeye devam ediyor. Ama siz debriyaja ayağınızı bastığınız anda ses kesiliyor. Tamamen şanzıman. Başka bir şey <laughs> değil yani. Debriyaja bastığınız zaman hiçbir şekilde ses yok. Ayağınızı kaldırdığınızda debriyajdan motora bindiği zaman yük, o ses, ıslık sesi tekrar gelmeye başlıyor. Bilginiz olsun. Ben servise ilk şikayete gittiğimde benim arabamda böyle bir kuş sesi gibi bir ses vardı. Çik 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 çik. Hatta arkadaşım da ben videoyu attığımda abi kuş nereden geliyor bu kuş sesi falan dedi yani. O zaman bana dediler ki volant problemi dediler. Tamam, volant değişecek. Eyvallah, değiştirin. Volant değişti. Öyle başladık. <laughs> Bismillah dedik. Gerçi klima kompresörüyle başladık da sonra volant şuydu bir derken iş buralara geldi. Bilginiz olsun. Bu şekilde de test edebilirsiniz aracı dediğim gibi. Start stop'taki ya da kontağı kapattığındaki sarsıntı da devam ediyor. Ama bunları görebilmeniz için işin püf noktası aracınızın iyice ısınması gerekiyor arkadaşlar. Çıktınız 5 dakika döndünüz dinlediniz yok. Şanzıman yağının ısınması lazım. Yani arabanın ısınması lazım. İyi ısınması lazım. Yoksa duymayacaksınız, yapmayacak. Ustalar da öyle zannettiler. Aldılar arabayı, teste çıktılar, döndük. Abi bir şey yok dediler. Dedim hayır. Lütfen dedim ustam benimle gelsin. Ben dedim göstereyim. Ustayı aldım. Bir turladık, gezdik. Ve ondan sonra çıktı ortaya. Aa dedi evet. Evet, ısınınca çıkıyor çünkü. Isınmadan çıkmıyor. Duymayacaksınız. Buna da dikkat edin. Isınması şart.
Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu anki durum bu. Bilginiz olsun. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi fikirleriniz, yorumlarınız varsa lütfen benimle paylaşın. Görüşmek üzere.